Hadi Yusuf'cum, çiçekleri sulayalım.
Yok.
Tamam, birazcık da diğerine.
Anne.
Tamam. Tamam, yeterli, yeterli. Tamam.
Bitti.
Birazcık da buna.
Hı?
Gel, biraz da bunlara dökelim.
Bir.
Evet. Bu çiçeğe oğlum. Buna dök. Hayır hayır, onlara değil.
Bir.
Üstteki çiçeğe.
Titizlik. Titizlik. Hı.
Tamam, dök oğlum. Çok az dök. Kaldır kaldır sürahi. Tamam.
Yok.
Tamam, bence büyük çiçeklere dök. Bak bu büyük, büyük çiçeğe dök. Yusuf. Yusuf. Kalk oğlum.
Yok.
Kalk şimdi. Kalk. Şimdi bu çiçeğin dibine dök bak suyu. Bu büyük çiçeğin dibine. Buna.
Hı? Hı?
Dök buna, dök buna.
D.
Evet. Tamam, yeterli. Yeterli. Bırak. Tamam. Tamam. Evet Yusuf, çiçekleri suladık.
D.
Bak bu büyük çiçeğimizi de sulayabilirsin. Bunu da sula oğlum.
Hı?
Onu da sula. Tamam, yeterli. Aferin oğluma. Aferin, el salla.